Lan Lebensraum ne? Lan he, bu muydu? Hmm.
Lebensraum, Lebensraum.
Ben bunu nasıl okuyacağım? Evet, şimdi yapabileceğim en kısa zamanda Lebensraum'u <laughs> ben bunu öyle Lebensraum'u formlamaya çalışacağım ama ben bunu bu şekilde okumayacağım. Her neyse, şimdi önce bir hangi alanları istediğini size de göstereyim. Burada Conquers modunda oynuyorum. Yani modlu. Evet, şimdi serisinden Lüksemburg'a bir sefer yapalım. Lüksemburg'u alalım. İkisine de aynı anda savaşı yapacağım. O sırada ben de Avusturya sınırına asker izleyeyim. Bitti. Aldım o toprağı da. Serisinden Avusturya savaşı. Tamam, savaş başladı. Koalisyon riskim var, bir tek ondan korkuyorum. Koalisyon yersek çünkü imkanı yok, ben daha geri çeviremem. Kaçırdığım bir sınır var mı? Var. Aha, az kalsın girdik. Oba! Koalisyon mu yedik? <laughs> Fransa'yla savaştayız. Dert değil, dert değil. Amerika bir tık sıkıntı da Amerika'yı şu ana kadar hiç savaşamadım neredeyse Amerika'yla. otuz bini şuraya gidecek, otuz bini şuraya gidecek. Bunlar sadece burada defans yapacak. Hiç korkmuyorum Fransa'dan. Abi Türkiye'de savaş açtı. <laughs> Türkiye, ben sana ne yaptım? Abo. Abo. <laughs> Sıkıntı.
Yine ben barış teklif edeyim şöyle. Belki kabul eder. Ne? Abi ben seni görmedim ki. Ah kabul. Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi ya. Şimdi dur. Ve ağzını sıçayım dur. Moğolistan'la Tiva Halk Cumhuriyeti. Bıktım. Hayır, Sovyetler bana savaş açtı. Lan niye dalıyorsunuz bana? Ben size ne yaptım lan? Ya hadi Polonya'ya ben de aldım da Sovyet sana ne oluyor? Oha lan hepsi yaradı lan. <laughs> Mal Polonya. Oğlum hepsi yaradı lan. Evet, Sovyetler saldırmaya başladı. Hop hop hop. Şimdi bunu atmasından lazım. Böyleydi sanırsam. Aha, alamıyorum lan, şaka gibi. Sovyetlerle hala savaştayım. Petersburg'a gidiyorum şimdi. Orada da bir dövelim şunu. Ohoho. Oğlum ya niye herkes bana savaş açıyor? Ben bunu ikinci partını çekeceğim. Sovyet Savaşı diye. <laughs>